Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir gün. Bol bol sohbet edip konuşacağız. Öncesinde tıraş olduk. Sakal halimi görüyorsunuz. Nasıldır yorumlara yazın. Akşam Sivas maçı var bildiğiniz üzere. Ve Sivas maçında Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum. İnşallah adını finale yazdıracağına dair bir ümidim ve bir inancım var. Bakalım hayırlısı olsun. Ondan sonra Augsburg'a kiralanan Mergim Berisha vardı bildiğiniz üzere. Berisha adeta coştu sevgili renktaşlar. Bruma Portekiz'de damgasını vurdu. Zaten bizden gidenler yıldız oluyor. Bizden gidenler coşuyor sevgili renktaşlar. Bir şey diyemiyorum artık bu konu hakkında. Beşiktaş kulübünü tebrik ediyorum Galatasaray galibiyetinden ötürü. Bugün inşallah Sivas'ta adımızı finale yazdırmak istiyoruz. Lig içinde tekrar bir fırsatımız var. Bunu değerlendirmek istiyoruz. Jesus'un bunu değerlendireceğini düşünüyorum ve tahmin ediyorum. Sevgili arkadaşlar, PAOK'ta Pelkas yeniden görüşmeye gidiyor. Hull City'de forma giyiyordu biliyorsunuz Pelkas. PAOK Futbol Kulübü tekrardan Pelkas'ı kulübüne katmak istiyor sevgili renktaşlar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Sivas'ta muhtemel 11'i size şu şekilde söylemek istiyorum. Kalede İrfan Can Eğribayat, stoperlerde yine maalesef ki Samet Salai ikilisi, Perez ve Osayi Samuel olması gündemde. Mert, Hakan Yandaş, Arao, Arda, Ferdi, Pedro, Batshuayi böyle bir muhtemel ilk 11'de sahaya çıkmayı düşünüyoruz sevgili renktaşlar. Şansıma mıdır bilmem ama ben yayın yapacağım zaman bura kalabalıklaştı. Yani konuşacağım, sesimi bastıramıyorum neredeyse. Şunu söylemek istiyorum. Artık konumuza geçelim. Sadio Mane yıldız bombası gündemde sevgili renktaşlar. Mane için şunu söylemek istiyorum. Bir saniye. Takım arkadaşı Sané'ye saldırdığı için Bayern Münih'in göndermek istediği Sadio Mane Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Fenerbahçe'nin gündemine geldi de 45 milyon euro. 45 milyon euroyu nereden bulacağız? Kiralamak istesen cabası.
Müslüman bir ülkede oynamak istediğini söyleyen 31 yaşındaki sol kanat oyuncusu menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Mane'nin yüksek bonservis bedeli sarı lacivertli yönetimi düşündürse de yıldız futbolcuyla ilgili karar lig bitince verilecek. Mane'nin yüksek bonservis bedeli sarı lacivertli yönetimi düşündürse de yıldız futbolcuyla ilgili karar lig bitince verilecek ki bu kadar yüksek bonservisi olan bir futbolcu ancak Icardi gibi böyle uygun bir şekilde yollanması gerekir ki böyle anlaşmalar için yardımcı olunması gerekir ki Mane'yi o zaman görebiliriz, kiralık görebilirsek. Onun dışındaki satın alma falan olayları hayaldir. Bunu bir geçelim öncelikle. Kiralık olursa olabilir. Bu da karşılıklı iki tarafında anlayışlı, iki tarafında kolaylık sağlaması gerekir bu transfer yönünde sevgili renktaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Hayal mi derseniz değil ama imkansıza biraz uzak. Bakalım gerçekten böyle bir transfer olur mu? Olursa çok sükseli bir transfer, çok şaşalı bir transfer olur. Ben bunu demek istiyorum sevgili renktaşlar. Jesus, dilim sürçtü ya. <laughs> Jesus 4 bölgeye takviye istedi sevgili renktaşlar. Sağ ve sol kanat, bir orta saha, bir forvet istedi. Ama ben nedense stoperleri neden görmüyorsunuz diyorum şu anda. Stoperler bangır bangır bağırıyor. Samet Szalai yerine niye bir stoper gelmesin? Yani Jesus hocam sağ kanat sol kanat amenna, tamam orta sahada amenna, forvet de amenna. Bir tane stoper yazın. Yani yazın ya, bir iki stoper yazın, bu takıma stoper gerekiyor ya. Bu stoperlerle olmaz hocam. Vallahi olmaz. Yani buraya ekleme yapman gerekiyor. Sevgili renktaşlar, Beşiktaş Jimnastik Kulübü, Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nden Jorge Jesus Redmond'ı renklerine bağlamak istiyor. Redmond'ı görmek istiyor. Ki biliyorsunuz derbilerde yaptığı hareketli oyunu kendini gösterdiği için Jesus bu oyuncuyu istiyor ki şahsen getirebilir mi? Beşiktaş sanmıyorum. Yani şey olacak. Kiralık mı Beşiktaş'ta onu bilmiyorum. Kiralık mı satın mı aldılar onu hiç bilgim yok. Kiralıksa getirtebilir Fenerbahçe. Ama Beşiktaş da memnun kaldığı için Beşiktaş da bir daha isteyebilir. Ama satın alındıysa Beşiktaş onu kolay kolay bize vermeyecektir. Bunu da unutmayın. Redmond iyi oyuncu ama gelir Fenerbahçe'de tekrar böyle gerileme dönemine gider mi? Bilemiyorsun. Trabzon'dan Filip Novak'ı getirdin. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Adını siz söyleyin. İsmini de söyleyemiyorum ya. Şu an dilimin ucunda, aklımın ucuna gelip gidiyor. Bir oyuncu vardı. Trabzonspor'u Novak'la birlikte getirmiştik. Hatırlarsanız. İsmini bilen yazsın.
O iki kişiyi getirdik. Formdaydı Trabzonspor'dayken. Çok formda oyunculardı. Ne oldu Süper Lig'e geldi? Ya Süper Lig'e geldi diyor. Fenerbahçe'ye geldi, ne oldu? Adamlar formdan düştü. Yani şu an hiçbir şey garanti veremez. Redmond'un Fenerbahçe'ye yeni sezonda gelip de Fenerbahçe iyi işler yapmayacağını garantisini veremez hiç kimse. Fenerbahçe'nin dediğim gibi Sadio Mane'yi alması biraz zor, imkansıza biraz uzak gibi gibi. Yani yakında uzakta gibi diyeyim. Şartlara uyum sağlansa Sadio Mane neden olmasın? Ki buradan belki insanlar gülebilir. Neden o zaman Icardi'yi getirebildi Galatasaray? Koskoca diyorsun Paris Saint-Germain'de forma giyiyor Icardi. Falcao'yu getirdiler. Örnek veriyorum. Şimdi adamlar bir de Bayern Münih oyuncunun peşindeler ki sen neden Mane'yi getiremeyesin ki? Bak imkansıza yakın ama gidip görüşürsün. Belki bir anlaşma yaparsın. Oyuncu da çok istiyor. Yani Müslüman bir ülkede oynamak istiyor. Takımda oynamak istiyor. Yani bunun bir artı avantajı var. Gidersin görüşmeyi gerçekleştirirsin. Bir samimiyet kurarsın. Bir yol yordam bulursun. Bir çıkar yol bulursun. Ama bunun için bir süreç için bu süreçten geçip bunlar için uğraşabilirsin. Yani benim görüşüm bu yönde. Redmond'da bilmiyorum. Bir de hala şeyi yapmışlar. Ben inanmıyorum. Haji Wright. Ondan sonra ismini siz söyleyin. Devre arasında birkaç isim daha anıldı ya. Bunları yeni isimde anıyorlar. Haji Wright falan olay yok abi. Jesus isteseydi devre arasında zaten getirttirirdi bunları. Ki devre arasında getirttirebilirdi. İstemiyor yani, sürekli bir yere yazıp çizmenin manası yok ya. İşte Haji Wright'ı istiyor, Jesus'un gözdesi işte şunu istiyor, Alanyaspor'dan bunu istiyor. Bunlar söylenti. Ya ben size yeni isimleri gündeme aktarıyorum. Onlar devre arasında söylendi. Ben bir daha onların isimlerini söylemeye gerek duymuyorum yani. İnanmıyorum şahsen. Olsa da fayda sağlar mı diyeceksiniz. Bilmiyorum. Sürpriz kutu bilemezsin yani. Bana göre daha sükseli oyuncular getirtilebilir. Bana göre daha iyi oyunculara teklif gönderilebilir sevgili arkadaşlar. Bugünkü konularımızı açıkladık. Bugün yayında fazla kimse yoktu. 8 dakikalık bir yayın oldu. Hemen özet geçiyorum. Yayını sonlandırıyorum sonradan izleyecekler için. Sizce Sadio Mane gelir mi? Sadio Mane gelirse sükseli bir transfer olur mu? Sadio Mane ile görüşme ihtimali nedir yani? Görüşülüyor mudur? Bizim bilgimiz bu yönde aslında. Sizce Redmond gelir mi?
Fenerbahçe'ye gelirse fayda sağlar mı? Redmond Beşiktaş'a kiralık mı satın mı alındı bilmiyorum o konuda. Sevgili renktaşlarım. Berisha coştu. Augsburg takımında kiralandı. Portekiz'de damga vurdu. Ama geldiler Süper Lig'de hiçbir şey yapamadılar. Süper Lig'den sonra gittikleri bu takımlarda şaşalandılar. Sivasspor'un ilk 11'ini nasıl buluyorsunuz? PAOK Pelkas'ı yeniden kadrosunda görmek istiyor. Bunu ne düşünüyorsunuz? Sizce sağ kanat, sol kanat, bir orta saha, bir forvet istiyor Jesus. Mantıklı mı? Bir de bana göre stoper de eklenmeli bu transferlerin içine. İki tane ya da bir tane sağlam. Sevgili renktaşlar, şampiyonluk umudumuz kırıltıları var demiştim ben size. Şampiyonluk ihtimalimiz yine var. Var. Akıllı oynarsak gerçekten var. Ziraat Türkiye Kupası'nı da Allah'ın izniyle finale çıkacağız bu akşamdan sonra, inanıyorum. Çıkamazlarsa çok kötü olur bu taraftarlar için. Moral düşüklüğü, moral bozukluğu olur ve Ziraat Türkiye Kupası finalinde Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nı alıp bu hasreti bitirmeli artık. Taraftarlarını sevindirmeli, taraftarlarına mutluluğu aşılamalı, doping etmeli. Fenerbahçe tabiri caizse elinden geleni yapıp gerekirse lig şampiyonu olsun olmasın olma ihtimali var. Bunun mücadelesini verip Galatasaray derbisinde de çıkıp Galatasaray'ın sahasında da yenip şampiyon olursa çok çok yükseli, şaşalı bir sezondan geri dönüşten bir kupa alınmış olacak. Fenerbahçe'ye bu yıl bari ligi yaşatamıyorsanız Ziraat'i yaşatın diye bir sözüm var. Bakalım her şey hayırlısı. Bugünlük yayınımın sonuna geldim. Bugün fazla kimse olmadığı için yayını öyle 20 dakika 30 dakika tutmuyorum. Çünkü kimse yok. Belki öğle yemeği saatine denk getirdim. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere. 1907 Fenerbahçe'den size sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.